Tamam, çekeyim. Arkadaşlar yine video çekiyorum. Çünkü önemli bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha arkadaş buldum diye. Bu siyah ve yeşil saçlı. Yani arkadaşlar gerçek halimi gösteriyorum. Bir şey daha aldım ondan sırada.
Asgari ücret 23 mü oldu, 24 mü?
Göstereyim. Hemen göstereyim böyle. Biraz okul gibi duruyor ama ben yine de beğenmedim. Şöyle okulun havalı kızı ben. Bendim eskiden. Neden ben değilim artık? Aman ya, güzelliğimi geçen bir kız var. Ama ona aşığım demeyeceğim. Aşığım demek kötü bir şey. Ben çünkü çocuğum. Tamam. Şimdi arkadaşlar bugün yapacağımız şey video çekmek. Ama siz bileceksiniz ne yapıyoruz. Söyleyeyim mi yoksa söylemeyeyim mi? Yorumlara yazın, tamam mı? Şimdi size iki ayaklı herimi gösteriyorum. Başka petlerim de var. Arkadaşlar siz şu petimi görmüş müydünüz? Bu kanalım yokken aldım. Kanalım yokken böyle bebek. 5 yaşına girdi ama daha bebek. Kostümünü çıkartak. İsmini ben normalde sileyim. İsmini Umay koyacağım. Anne ben ne koyacağım söyleyeyim mi? Nur'umun ismini Umay koyacağım.
Hmm.
Meyim nerede mi? Tamam. A. A nerede A? Anne A nerede A?
Ara bul anne. Orada bir yerde.
Sen bul.
Bak burada.
Küçük A.
Evet. Y'de.
Burada.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar.
Gitme gülüm yüzümde.
Arkadaşlar gerçek hayatta zaten benim ismim Umay. Bunun ismi de Umay. Yani kanalımın ismi Pembegül. Oyunda da Pembegül. <laughs> Çok tatlı olmadı mı? Ama yalnız üstüne binilmelik değil. Benden bunun yumurtası kalmadı. Göstereyim mi?
Bakın bu kadar yumurtam var. Onları da açmadım. Ne bileyim ben açmayayım. Şimdi okuldan bir çıkıyoruz arkadaşlar. Bu kostümü zaten siz biliyorsunuz, anlatmama gerek yok. Yarın da gerçek hayat videosu çekeceğim. Ama yarın okul yok. Karnemi aldım. Ve bugün okul yok. 15 gün tatilmiş ama değilmiş. Kaç gün tatil onu da unuttum. Yorumları bilen yazsın, tamam mı? Çok zekalı olan. Zeki olanlar yazabilir sadece. Tamam mı? Şimdi bakın ben yeni bir ev aldım ama içi biraz bomboş. Odaları bomboş, göstereyim size. Bakın Mehmet'in evine benzettim biraz. Üst katı yapmadım. Çünkü siz görmediniz. Görmeyen takipçilerimi üst katı yapmıyorum. Şimdilik videoyu durduruyorum. Aman durduramadım. Hani şöyle video çekilen yer var ya. Onun noktasını buldum. Şimdi hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi evimi gösteriyorum size. Hemencik oyuna girdim bu arada. Daha fazla süresi var. Tıklayalım. Evde bu arada annem babam da var ama oynamıyorum onlarla. Tek başıma oynuyorum.
Kürşat bunlar video çekiyor ya.
Video çekiyorum, ne karışıyorsun?
Karışmıyorum. Babam osurdu videoda.
Arkadaşlar babam videoda hosturmuş.
Gider ya.
Bak bakayım nasıl like'lar atıyor.
Bu arada kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Anneme bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Anne, bugün birlikte yatma hakkımız var mı?
Maalesef kızım. Öyle bir hakkın yok.
Beraber yatmak. Annem benim limon dolu lollipopumu bitirmiş arkadaşlar. Şimdi ama ben bunu yapmamış mıydım? Dur bir saniye. Oy, yapmamışım. O zaman şöyle çift kenar gerekiyor. Böyle. Tamam. Şimdi buna tıklayalım. Hop. İşte buraya altın.
Böyle. Tamam. Tamam arkadaşlar, oldu. Ben burayı ilk görünce şaşırdım. Gerçekten kelebekler yavaş gider mi arkadaşlar? Söylemiyorum. Söylemiyorum çünkü siz yoruma cevaba yazıyorsunuz. Nuru yavaş geliyor. Çünkü ben bilmiyorum ama gerçek kelebekler yavaş gelir mi? Bakın şimdi Nur'u. Ben evde birilerinin dolaşmasını sevmiyorum, o yüzden atacağım. Özellikle zırh olanlara. Arkadaşlar böyle. Göstereyim size. Bakın böyle. Sakın girmesin. Sakın.
Git.
Sakın sakın. Birisi yorum yapsın sonra bana göndersin arkadaşlar. Haberiniz olsun, ben başka birinin evine gireceğim. Bakın bu arada. Shit. Aman bokçuk ev, bokçuk. Siz bu evi biliyor musunuz? Anam. Annem televizyonu açmış. Anne, takipçilerime bir şey söyleyecek mi? Ponçik Pile'ni kucağına mı aldı? Hop. Aman. Bebek. Arkadaşlar. Vallahi evine bir bebek girmiş. Şimdi bakın kendimi bebek yapacağım. Bebek. Bakın şimdi bebek yapacağım. Bebek. Bebek aldım. Bebek, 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 bebek. <laughs> Bakın bebek oldum, bebek. Arkadaşlar ben bundan sonra bebeklere bebek diyeceğim, bebek. Çıplak kapla, çıplak kapla, çıplak kapla. Ama bunun ismi çıplak kapla mı? Den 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 den. Hani ben gamda. Gamda. Sen demeden gamda. Kelebek.
Gelmeyecek. Gelmeyecek. Ama ne oldu? <laughs> Arkadaşlar video çekmiyorum zannettim ama getirdim bu bebek evime. Ama yavaş yavaş pıtır pıtır yürüyor.
Çocuk yapmaya karar verenler başlıyorlar.
Arkadaşlar yatak koymuşum.
Aşkım şu bölüm güzelmiş, gel.
Yatak koymamışım bebeke.
Seksi duruyorsun.
Şimdi bebekle pet takası. Ay pet takası yok.
Yap. Yap. Yap.
Hadi mahkemde. Ne oluyor arkadaşlar? Az önce bir şey mi oldu? Ekran bozuluyor. Arkadaşlar acaba şarjım mı bitiyor? Arkadaşlar ben bir parti düzenleyeceğim. Şimdi bekleyin bir, ben parti düzenleyeceğim. Partime ilk gelen kişiyi... Anne eğer partime ilk gelen kişiye Nuri'yi vereceğim.
Anne ben kendi partime koydum. Eğer kendi partime ilk gelen kişi...
Saçların ne kadar güzel.
Eğer partime ilk gelen kişi birisi olursa bunları mı vereceğim? Gelmiş bile petek.
Hayır, verme.
Ama bazı videolarda da kişiler öyle yapıyor. Ben de yapıyorum.
Ama biz onu parayla aldık. Umay, niye veriyorsun onu?
Ha doğru.
Verme, hayır.
Ay lazım.
Bundan ister misin?
Bu ne?
Peynir.
Dün ben yerken sen de istemiştin ya.
Arkadaşlar ben peynir yiyorum şu anda.
Sevmiştin onu.
Beni tanımadı. Bebek olayım bebek. Herhalde bebek olunca beni tanıyor.
Yere mi bastım? Bir kişiyle can çıkarmak için ve onun büyüdüğünü görmek için yapar.
Akı, akı.
Hiç kimse hazır değil. Değil. Kesinlikle hazır değil.
Akı, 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 akı.
Ama yaşadıkça, onun keyfini aldıkça devamı geliyor.
<laughs> Bebeğim akı diyorum.
Peki nerede bana bassın diye yapmaktan sistemi mi kalmış bizim aklımızda öyle?
<laughs> Akı bebek, akı bebek, akı, akı.
Ayıp kısmını bilemem ama insan canlısı çok ben merkezcidir yani.
Akı.
Bazen bunu örter, bazen kendini başkalarının gözüne inandırır öyle olmadığına.
Ay birisi daha girmiş. Anne partime birisi giriyor.
Ama aslında temelde ben merkezcidir ve o yüzden çocuk yapmanın önemli bir kısmı da o ben merkezcilikten geliyor diyebilirim.
Ne diyor?
Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyor.
Çocuklar yaramazlar, masraflılar, gürültücüler ama insanlar sürekli çocuk yapıyor.
Hı. Bende de.
İsviçreli insanların yaptığı araştırmaya göre insanlar doğum
Bir video çekiyorum. Anne ben de bir video çekebiliyorum yazabilir miyim?
anlayacağınız konu
Ayaklı ayı verdi. Onayla.
Onayla onayla.
anlamadığım bir şey var ki kendileri de anlamadı.
Şey.
Bir öğretiyorsun, sonra gelip bir daha soruyor.
Allah.
Soruyor. Artık kaçıncı sorudan sonra gerisini bir tane bulabiliyorsun?
Ebeveyn olarak soruyorsanız çocuğunuzu takip edip gözlemleyin. Çünkü tanıyorsunuz işin
Sen de <laughs>
belki ama çocuğu
Anne partime çok fazla kişi geliyor.
Tutamadı. Orada sizi deniyor, sizin sınırlarınızı. Babam ne kadar
Bebek olursam kesin bana bakacak birini bulurum.
Çocuk yapmaya karar verenler başlıyorlar. Savunma alabilir. Hazırla. Başka bölümün konusu olduğu için şimdi girmiyorum. Ama sadece bununla bitmiyor olay.
Şimdi, burada video çekme alanı var.
Ben yiyeyim mi?
Derken bir sürü
Şimdi videoyu en baştan sarıyorum.
bunlar. Kötü mü oldu? Döndürsek
Hepinize merhaba arkadaşlar. En başından da demiştim ya. Hani şöyle demiştim.
erkek için
Videoyu en başa sarıyorum.
psikolojik açıdan.
Doğuma özel bir hazırlık yapmak gerekiyor mu çok emin değilim.
<laughs>
Bence bu son yıllarda çok büyük hayatın akışında, doğum da doğal akışın içerisinde çok girmeyince de genellikle çok özel durumlar dışında gayet kolay oluyor.
Sakın videoyu neden en başa sardın demeyin Umay abla. Eğer bana öyle derseniz artık size video çekmem abla. Bakın şimdi dans yapacağım.
Gerçekten oğlan da kız çekiyor.
Dın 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 dın.
Valla onun için bir nesilde bir <laughs> girmek lazım ama sayıyorum aileler olabiliyor.
Her çocuk nasıl biliyor musunuz?
Küçük sıçan altına gezen gıdır gıdır bir şey yapan falan.
Her sınıfta 19-20 çocuk olmuyor aslında. Her sınıfta 19-20 aile oluyor. Ve herkesin babası nasıl davranıyor, annesi onu nasıl seviyor, mesela babalar nasıl araba kullanıyor ya da annesini nasıl öpüyor, seviyor bilebiliyorsunuz.
Şimdi bakalım kapılardan biri gelecek mi? Biliyor musunuz bu benim partim. Arkadaşlar.
Çocuk yaparken ortaya fon kardeşim gibi işin içine bir de maddi efor ekleniyor.
Arkadaşlar benim sesim normalde böyle değil. Böyle tatlı minnoş.
Doğum günü kekiydi, cinsiyet partisiydi, baby shower'ıydı.
Ama videoda öyle geliyordur. Bakın duvarlarda böyle bir şey yaptım.
Tabii bunların bazıları abartıyor. Ya aman bana ne ya?
Su falan.
Milleti bebek yapmaktan soğutacak Sıçtı mı lan altına?
Metin evine benzesin diye. Arkadaşlar şu kızın ismi ne?
Cinsiyet partisidir, baby shower'dır.
Şu.
Yani çocuk yaptıktan sonra çocuk yaptığını göstermek
Aman beni beğendi bir de.
ebeveyn olduğunu göstermek için mi acaba bunları yapıyorlar?
Prensesim ben, prenses.
Yoksa bir şov mu?
Ya için yapıyorlar.
Ama ben prensesim, beni çok beğendi.
Yani kimisi kendini psikolojik olarak hazırlıyor olabilir buna. Yani çünkü zor ve olmayan bir aslında süreç.
La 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 la. Aşık mı oldu?
<laughs> Bir daha yapabilirsin ya, yaptığını geri veremiyorsun, iade edemiyorsun.
Evet, öyle bir sorun var ya. Yavrularımız, çocuklarımız neden bu kadar nazlı? Geyin yavrusu 3,5 saat
Allah, aşık oldu biri bana.
konuşmayı biraz geç öğrense hop ama insan yavrusu bu reklam başlamadan bir şey bile yiyemiyor.
Anne, birisi bana aşık oldu.
Bomboş.
Allah, aşık oluyor.
Çocukları yani bu kampanya
Arkadaşlar birisi bana aşık oldu resmen.
çünkü çok biz akıl kârı çalışmıyoruz.
Korkuyorum.
Çocuklara yazdırmıyoruz ama benim hayatımda hep çocuk oldu ya.
Ay ben bebek olacağım.
Gerçekten hani 14 ile 34 arasında 6 tane var benim.
Bebek bebek.
O yüzden yazabiliyorum.
Hemen bebek bebek.
Uydurabiliyorum. Diğerleri dışarıda yapıyor mu? Yok. Bir tane topçu var, bir de topçu var şimdi 19 yaşında.
Aman bebek oldum. Bir yere saklanmam gerekiyor. Bebek bebek.
Fenerbahçe Yönetim Kurulu ve toplantıya gittim.
Herkes beni neden seviyor partilerimi?
Ben geçtim buradan giderken karşıya. Dedi ki 12 kişiyle yönetim kurulu çok ayıp oldu.
Bu partiyi ben kurdum. O yüzden ben onları atabilirim.
Hemen çıkayım falan. Önce bir girelim, kim geliyor dediler.
Şimdi de onlara şaka.
Hulusi de sırtı dönük bir ama döndü.
Aman! Takip mi ediyor bu?
Göndereceğim bir şey oluyor musunuz dedi. Evet dedim. 30 yıldır babasıyım dedim.
Bir gizem mi buldum ben?
Aa bir falan ben bak memlekette ya topçu oldu ya da topçu olacağım.
Dur bir saniye.
Yani 40 yıl reklamcıyı tanıyan yok orada yani. <laughs> Çocuklardan en çok biraz dikkatini çekiyor.
Dur bir saniye. Takip etmiyor da neden beni sevdi?
Çocuklar var ya.
Bak bunu da babası söyledi.
Kimin?
Çocuklar hareket eden bir çizgi filmlerdeki fonların normal
Krem geleceğini babası.
Zaten.
Garip oldu bu da.
filmlere göre daha yuvarlak ve daha büyük olması ve daha parlak olması
Hı?
Aman!
onu daha kolay algıladığı için.
Benden daha güzel gelemez buraya.
Yani kullandığınız ekranlarla zaman dikkat
Anne biliyor musun? Benden daha güzel benim evime giremez.
2018 yılında bir habere göre aslında kardeş
Öyle mi?
Benden daha güzel benim evime giremez.
İyi de senden daha güzeli yok bence.
bir anne diş hekimi olan çocuğuna tazminat davası açıyor ve şok davayı kazanıyor.
Bence güzeli yok.
Diş hekimi olan çocuğu 2 milyon dolar civarı bir para ödenmesine karar veriliyor.
Ne versem birisiyle pet takası yapıyorum.
Peki nasıl oluyor bu olay? Anne diyor ki senin diş hekimi olman için ben her türlü masrafı yaparım eğitimine karşılığını ama karşılığında da bu paraları çatır çatır alırım diye sözleşme imzalıyor.
Ben ona bu kedimi veriyorum. Ne?
Mahkemeye herhalde falan dedi.
Anne benim kedimin ismi neymiş? Neredeyim ben de, nerede?
Tabii kazanıyor. Niye ki anam babam niye dedi hayvanlarda bir şey.
Anne en sevmediğim binilmelik olanı veriyorum.
İstanbul Serbest Muhasebeciler Odası'nın yaptığı bir araştırmaya göre bir çocuk bu geç üniversite Üniversitede uzayan bir süreç.
Oo, bu ne?
Yani çocuğu yapmasan nereden baksan 118 bin tane WhatsApp noktayı çekebilir.
Kız oyuna yeni gelmiş olabilir.
Yani bu mantıkta ve ekonomide çünkü yayından yumurtasıyla düşebilir.
Kız
Çocuk yapmak daha mantıklı olsun.
oyuna yeni yüklemiş.
Yani mantık ararsan evet, çok mantıklı olmayabilir ama tabii duygusal bir yönü var.
Sonra mucize güncellemesinden bu peti almış.
Çok Moka'da sevmiyorsan eğer belki.
Sonra da bu kıyafetleri giymiş.
Çocuğu yapmak ekonomide Uzay kurşun da olabilir.
Sonra da bizi
Sorun yok benim için. 5 yaşından sonra yurda vermek.
bak şimdi bak.
Üniversite 3. sınıfta aldım. Ben kendimden biliyorum.
Partimi reddediyorum.
Çocukluğunda çocuk yaralanır mı bu şekilde?
Çok yaralanır.
Gerçekten.
Kaç yaşta vereceksin?
5 yaşta özellikle erkekse 3'te de verebilirim.
Yok, lisede
Herkes... Oo, bitirdin mi onu baba?
Anne babaya çok ihtiyacı var.
Evet.
Çocuğun yapacak saldırı
Bakın herkese evin dışarısına açtım.
Emin olamadım çünkü. Sağlıklı dönemde aslında senin kararın bir sorumluluk çekmekle yükümlüsündür diye düşünüyorum.
Tekrar bomboş olacak.
Burada sıkıntı var.
Tekrar parti yapıyorum.
Kendini geliştirmek için önce kendini geliştirmen gerekiyor ya.
Arkadaşlar.
Ben ondan kaçınıyorum aslında.
Eminim uzun video çekmemişimdir.
Çünkü çocuğun hoşlanmadığım şey aslında değil mi?
Evet.
Ne?
Ben birincil bir şey olduğum için araştırıp boşalan değilim yani.
Şimdi partime bir bakıyorum.
Bu kadar masraf ne için? Şu el kadar oyuncak olmuş kaç lira?
Yeni bir parti buldum. Bakalım başka biri gelecek.
Çocuk ileride arsız mı olacak, uğursuz mu olacak, vatana millete hayırlı mı olacak belli değilken bu kadar masraf yapmak akıl kârı değil. Çocuklar ilk olarak anne babasını sever, büyüdükçe onları yargılamaya başlar.
Kapıda bekliyorum.
Peki bizi huzur evine yatıracak çocuğumuzu nasıl alabiliriz?
Ay biri geldi.
Bunu bilmenin bir yolu yok ama ileride ne iş yapacağını bilmenin bilimsel bir yolu var.
Bebek gelmiş. Bebek.
Kuş kolluğu diye bir şey duydum. Bununla ilgili musunuz siz?
Farklı materyalleri bir yerlere saklıyorlar. Çocuğu bebeği bırakıyorlar ve o hangi tarafa yönelirse sözde baba mesleği o oluyor diye bir rivayet var. Böyle bir şey var.
Arkadaşlar bu arada ben bunu aldım.
Yapsanız mesela gözlemleyemeyeceğiniz bir şey.
Ama paket olarak değil.
Onu ben kucaklayabilir mi?
Bir tek o kızını aldım.
Bence tutup tutmayabilir, tutmayacak gibi.
Arkadaşlar bu paramı yetiyordur eminim.
Yine anne babanın çocuğa bakış Hangi işte ne oldu şimdi sanat sepet işleriyle uğraşıyorsun
Yine anne babanın çocuğuna mı girdim ben? La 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 la.
Peki bu çocuğun artık değerli olmadığını nereden anlarız?
I love you diyelim.
Yani bu çocuğu nerede artık sanayiye vermemiz gerekir?
Kalp çizeyim mi kalp?
Yapabileceği yaşlarını tek tek ezberleterek anne babalar ya da öğretmenlerin de çocukları çok iyi gözlemlemesi ve takip etmesi gerekiyor.
Hop. Yarım kalp. Hop. Bakın şimdi arabanın içine
Sanayiye verme konusu bende bir yaradır yalnız.
Gibi insanlar.
Ben gitmedim de çok tehdit sürekli anneyi alacaklar, çocuk Her gece dua ediyorum.
Payment kendisi. Aman arabanın
Allah'ım ne olur almayı sanayiye vermesin, alma iyi notlar alsın, muhakkak diye. Yetişkinler tehdit eder eder ama uygulamaz. Sadece çocuklara o korkuyu yaşatmak istiyorum ben.
Hemen ben dedim. Şey deneyim.
Çeşit çeşit ebeveyn türü en sansasyonunu helikopter ebeveyni.
Arabaya bindi resmen çocuk.
Aman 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 şöyle olmasın, aman gitmeyin, aman kalkmasın, aman terlemesiniz diye
Aman. Bittik. Bittik.
Ben.
diye çocuğun etrafında bütün gün dönerler. Belki de kendi olarak
Hepinize merhaba.
<laughs> Alaka var bu çocuğa ev zarar gelecek diye korkuyorum.
psikolojiden açarsak neden kendileri yaptıkları hoşlanmadıkları şeyleri çocukları yaptığı zaman sorun çıkıyor?
Hepinize merhaba.
İleride benim de en çocuğu
Çabuk. Alo, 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 alo. Nini, nini, nini.
öptüğü kızını çocuklarına yaptırmıyorlar.
Bu kirli ev yapma şeyleri görüyor musunuz şurada?
Alo, alo. Kimin?
Yani lanet gelsin onları.
Hadi ya bamba.
Yani yemeğim vardı.
Ganga.
Çocuğum için yaptık onları da.
Cancıma bandime ganga.
Biz yapıyoruz onu da.
Banga.
Hani farkındasınız değil mi? Çünkü onun yeteneği yok.
Bebek beni kucağına aldı. Ay petim petim petim.
Yani çubuklarla, dondurma çubuklarıyla şeyler yapıyoruz.
Şu şaplak atarsanım.
Ama orada bir çaba var.
O saç kimin?
O çaba kıymetli.
Ha benim.
Siz bence keyif alın
Benden güzeller evime giremez. Onları yoksa atarım.
Çağımızın vebası tablet ebeveynleri.
Kalp çizeyim mi kalp?
Çocuk ağladı mı, yemek yemiyor mu, zırladı mı?
Oo.
Ver tableti eline, sussun. Bir de şaşırıyorlar. Gördünüz mü bak çocuk nasıl hemen oyuna girdi diyorlar. Ya zaten çocuk 150 kere aynı tuşa basıyor. Ne yapacak? Bunu ben de yapabiliyorum. Yapacak bir şey yok.
Oo, kalp mi yaptım?
Benim en sevdiğim üçüncü ebeveynlik türü olan influencer ebeveynlik türü.
Baby making.
Bayılıyorum bu ebeveynlere. Çocuklarını influencer olarak kullanıyorlar.
Saklanma yeri yaptım böyle.
Reklamlarda falan oynatıyorlar. Müthiş bir şey. Çocuk kendini ısrarcı görüyor değil mi?
Eğer oturma hareketini yaparsanız saklanır.
Anne karnı koca bir kas gibi dinletme bir şey var. Çocuk bunu hissedebiliyor mu? Mesela vay anasını satayım biz bu coğrafyaya geliyoruz diyor. Niğde Devlet Hastanesi'ne doğuyor.
Araştırmalar iyi geldiğini söylüyor ama doğru bildiğini düşündüğümüz ya da bize doğru diye dayatılan şeyleri yapmaya çalışırken yine o içgüdüsel olarak yapacağımız, belki köyde göğsünü sarıp sarmalayıp da tarlaya giden annenin yaptığı şeyi yapamıyorken buluyoruz.
Bip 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 bip. Aman birisi gitti. Vallahi benden daha güzeller giremez evime.
Sen de anne olarak bir iç sesini dinlemelisin ya da baba olarak
Kasacı olayım mı kasacı?
Bir çocuğa en erken ne zaman matematik öğretmeye başlamalıyız ki Erkan bir an önce sordu.
Kasacı kostümüm yok ama ben
Okula vermen yeterli olur diye. Ben her zaman şunu söylüyorum. Matematiği severek doğuyoruz. Ta ki okul sırasına oturana kadar. Orada iyi bir öğretmene denk gelirsek matematiği sevmeye devam ediyoruz. Matematiği ders gibi görmeye başladığımızda
ah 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 canım
Evet.
sonra başlıyor.
canım
Çocuklar tamamen egoisttir. Bir şeye ihtiyaç duyduklarını hissediyorlar ve onu elde etmek için acımasızca mücadele ederler demiş Freud.
can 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 can.
Mücadele dediği de bas bas bağırıp ağlamak yani başka bir şey değil.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çiziyoruz.
Yani çok ağladım sus sus. Hadi kimin ağzını bilmiyorsa susar. Bence öyle. Çocuğa en basit bir sürede ya da bir oyunda meme konuyor. İleride bu kadar kolay erişemeyeceği bir şeyleri sürekli vermek bence birazcık bebeği yanıltmak değil mi?
Şaka yapıyorum, onlara inanmayın. Arkadaşlar biliyor musunuz?
Ya da işte onu da doyurup da sürekli meme aramasını engellemek de iyi bir yol olabilir.
Eğer gece 3'te oynarsınız sonunuz geldi.
Bazen çocuk yemeği sonra sürekli arıyor olabiliyorlar.
Sonunuz geldi arkadaşlar, sonunuz geldi.
Şu çarpım tablosu. Yani abi
Sonunuz geldi arkadaşlar. Sonunuz geldi.
Yani
Gidip yok.
Yeni parti mi kurdum ben?
şu an mesai saatleri dışında para kazanmıyor. Bu maalesef matematiğin tek ezberlenecek konusu. Çarpım tablosunu seve seve ezberleyeceksin. Bu arada hesapladım.
Başında 63 ediyor.
Çocuklar, küçük afacanlar başımızın tatlı belaları. Böyle sevimli anlattığıma bakmayın.
Sonumuz bitti arkadaşlar.
Freud'a göre onlar da az ama göre değil ha.
Şimdi hepinize
<laughs> Annesini kıskanıyor, babasını itekliyor, halasının saçını çekiyor. Adam bir sürü şey yazmış. Muhakkak okuyun. Ben okumadım.
Şimdi hepinize güle güle arkadaşlar.
Futbol ünlü bir patikesi var biliyorsunuz Freud diye.
Bugünkü videom bu kadardı.
Bu adam sapık olduğunu düşünüyorum.
Eminim videomu beğenmişsinizdir.
Çünkü sürekli bir kızanma, ilişkisi, travmalar.
Ve sizi çok seviyorum.
Biraz da sıkıntı var gibi bu adam.
Öptüm.